Trabzon'un Araklı ilçesi Taştepe mahallesi koronavirüs tedbirleri kapsamında karantinaya alındı. Çok ciddi sayıda temaslıların ve pozitif vakaların olduğu belirlenen bu köyde giriş ve çıkışlar jandarma tarafından denetleniyor. Akrabalarım burada, ablam burada. İhtiyacı o olduğu gıda ihtiyacı vardı. Onlara getirdim bıraktım. Şimdi de döne debildim. Denazeden bir denaze gelmiş dışarıdan. Oradan burada yayılmış bu burada. Denazeden yayılmış. Yani. ay e, ikamet ediyorum normalde Trabzonluyum e, iki bir haftalığına falan geldik işte Arak'ta kaldık köye çıktık ve dün çıktık köye e, şu an öğrendik ki çıkamıyoruz yani şu an e, elimde çalışma bilgimiz falan var ama e, karantinadan dolayı şu an çıkamıyoruz şu an e, görüştük az önce komşularla beraber görüştük ama şu an yapabilecekleri bir şey yok şu an durum ne, şu durum? an köyde aslında e, sadece cenazeye katılanlar yani temaslı olanlar da şu an bir sıkıntı var. Onun dışında yani köyün diğer mahallelerinde herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Ama tabii testten test yapılırsa daha iyi olur.